Şöyle yaptım. Bunu şuraya koyayım. Tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz yemiş olabilirim. Aşırıyı. Deneyim mükemmel. Normal aldığınızdan daha iyi. Şu tabağa dökülenleri de alayım bari. Size şimdi tarifini veriyorum. Tarifi yosun yerine ismini unuttum. Bu pilav, hazır pilav. Bir de ton balığı. Bunu böyle saracaksınız. İçine pilav dağıtacaksınız. Sonra ton balığı koyup sımsıkıca sereceksiniz. Sonra onu bıçakla keseceksiniz. Çöp şişiniz varsa çöp şişinizle yiyeceksiniz. Tabii benim çöp şişim var. Tutamadığım için. Tutamadığım için düzgün noodle yerken kullanıyorum çoğu zaman. Tutamadığım için düzgün. Bildiğiniz elimle yedim. Aşırı güzel. Siz de deneyebilirsiniz. Mükemmel bir tadı var. Abone olup like atmayı unutmayın aşklarım. Sushi'mi yaptım. Denedim. Aşırı güzel oldu. İşte böyle.